İçeride, içeride, içeride Aziz, bak şurada. Yavaş. Aman Aziz. Ne oldu Aziz? Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz iyi misin? Aziz, Aziz. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Aziz. Aziz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Paranormal Aziz Ahmet'ten herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar buradan herkese selamlarımızı canı gönülden iletiyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öper, küçüklerimizin de gözlerinden öperiz. Aziz de çok dehşet bir yerdeyiz. E, yerlerde çok akrep, yılan fazlasıyla var. Bu sarı kız dediğimiz böceklerden dolu. E, tedirginiz bu konuda. Bir yere geldik. E, bir tarladayız. Tarlanın içerisinde bir bağ evi var. Evin içine gireceğiz. Çok tuhaf sesler. Aynı zamanda taş atıyorlarmış. Hani gece yarısından sonra taş geliyormuş havadan. Bakacağız ne var ne yok.
Hep birlikte göreceğiz inşallah.
Göreceğiz inşallah.
Sesi duyuyor musun bak?
Sesi duyuyorum Aziz.
Evet. Bir beş yüz metre ileride arkadaşlar hemen hemen tahminimce. Evin içinde bir şeyler var.
U uğultu sesi geliyor biraz.
Aynen öyle.
Uğultu sesleri var.
Derinden bir ses geliyor arkadaşlar.
Çok tehlikeli bir yer gerçekten.
Sıkıntılı bir yerdeyiz yine. Bakalım neyin nesidir hep birlikte göreceğiz inşallah. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Profile gelip katıl butonuna basarak aylık on lira gibi on lirayla başlıyor arkadaşlar. Böyle küçük bir cüzi bir rakam gibi ufak bir miktarla destek olabilirsiniz. İçinizden gelirse.
Bir de Aziz'cim bizi söyleyeceğim bir şey var mı?
Bak.
Ses geliyor, evet.
Bizi sevenleri şuradan anlıyorum. Hani beğeniler gelince oradan anlıyorum ki seviliyoruz diye.
Evet, kesinlikle.
Allahu Teala sizden razı olsun.
Net bin tane bin kişi sevenimiz var. Allah sizden razı olsun. Biz de sizi seviyoruz gerçekten. Çünkü ben beğenilerden anlıyorum.
Allah razı olsun.
Bin beğeni bazen geçiyor. Oradan anlıyorum ki bazen unutanlar da var.
Bir de arkada doğru. Arkadaşlar şu da var. Ee, şimdi Aziz tek olduğu için mesela yorumlara bir kişinin yoruma cevap vermesi biraz zor. Hani bin kişi yazarsa bin kişiye bir kişi biraz zor oluyor. O yüzden hakkınızı helal edin. Yine de
Tek tek okuyorum ama okumaya çalışıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yorumlarınızı eksik etmeyin dostlar. YouTube ailemiz günden <clears throat> günden güne büyüyor. Allah hepinizden razı olsun.
amin.
Gerçekten çok güzel bir ailemiz oldu. Burada huzursuz bir yer aslında.
Gerçekten huzursuz ver istersen.
Fazla da uzatmadan geçelim arkadaşlar. Bakalım ne göreceğiz.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Selamun aleyküm.
Şuradan bir bak Aziz. Geri girmez misin?
Malum eve geldik arkadaşlar. Fazla yürürken videoyu boş boş uzatmamak için direkt geldik.
Selamünaleyküm. Şöyle bir bakmak istedim.
Var mı bir şey Ahmet?
Bir şey görünmüyor ama.
Bir içeriye girelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bak Ahmet. Dikkatli ol. Ahmet bir daha bakar mısın oraya? Bir ses geldi onun içinden. Evet. İyice bak. Var mı bir şey?
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abo bu ne? Kaç kaç kaç. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bismillah. Nereye gitti Ahmet bu?
La ilahe illallah.
Dibimize gelmiş.
Ne bu Aziz?
Tövbe estağfurullah lazim. Tövbe estağfurullah, estağfurullah. Hissetmedim Ahmet enerjisini.
Bir yerden geldi.
Tövbe tövbe. Abo.
Nasıl bir şey?
Ahmet. O da zarar görmüş olabilir.
Olabilir.
Dibimize kadar geldi. Korunma duası onu yakabilir. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl bir şey?
Tövbe estağfurullah, estağfurullah. Işığı biraz daha açacağım Ahmet, yoksa bu tehlikeli. Nasıl bir şeydi öyle?
Dibimize kadar geldi.
Tam burnumuzun dibine kadar gelmiş Ahmet. Neredesin? Çık karşımıza. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapının oradan sanki bir şey gördüm Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ahmet, hislerimde yanılmam. Sanki kapının hemen yanında. Çık karşımıza. Tövbe estağfurullah, estağfurullah.
Dikkatli ol Ahmet, çok tehlikeli bir şeyle karşı karşıyayız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şu durumda yanımızda biri olsaydı arkadaşlar, takipçilerimizden, abonelerimizden gelmek isteyenler var yani. O an Allah korusun çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirdi yanımızda biri olsaydı. Aha. Burada, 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 burada.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Üstümüze gelen buydu Aziz. Niye üstümüze geldin?
Kimsin sen?
Bismillahirrahmanirrahim.
Buranın cini demek sensin. Neden üzerimize koştun? Amacın korkutmak mıydı? Amacın eğer korkutmaksa başardın. Ama zarar veremezsin bize. Bismillahirrahmanirrahim. Geri çekil Ahmet, geri çekil. Bir şeyler geliyor bunun üstünden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkatli ol Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok oldu Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güçlü bir şey.
Evet, güçlü ve ne yaptığını, ne, ne istediğini bilen bir cin. Oldukça yaşlı görünüyordu. Estağfurullahülazim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Neydi o?
Abo Aziz. Abo nasıl bir şey bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm. Neden buradasın? En basit soru olarak. Neden insanları rahatsız ediyorsun? Neden konuşmuyorsun?
İnsanları korkutarak mı besleniyorsun? Bundan zevk mi alıyorsun? İstersek seni yok edebiliriz. Niye konuşmuyorsun? Bismillahirrahmanirrahim.
Aha Aziz orada. Ağacın arkasında bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak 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 Aziz.
Bu da ne böyle?
Ellere bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kimsin sen? Yaklaşma. Bismillah, bismillah.
Burası ağır bir musallat vakası var burada. Bahçe komple dolu, cinlerle dolu burası. Bismillah. Bismillah. Ahmet, full cinlerle dolu bura.
Çok yoğun bir cin var Aziz.
Ne yapmak lazım? Şaşırdım doğrusu.
Gerçekten insanı yoruyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak Ahmet, şuradakini gördün mü bak. Ben görebildim de buradan. Bakın hemen karşıda. Sanırım kayboldu. Görenler yorumlarda bize belirtsinler arkadaşlar. Bir çift göz daha gördüm ileride. Şuranın, bu evin yan tarafında bir tane daha var bunun gibi. Büyük bir ihtimal orada da var.
Bayağı bir yoğun bir enerjisi bizi mahvetti.
Evet, yoğun Ahmet. Bir çift göz şuradaydı Ahmet bak. Şurada parlıyordu. Ahmet, sen bunu al. Ardımdan yavaş yavaş gel. Bir dakika. Şöyle bir bakayım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Neydi o?
Aziz bir şey girdi oraya.
Sen arkamdan ufaktan gel Ahmet.
Tamam.
Al bu kamerayı.
Şu bende olsun da.
Aynen öyle.
Bismillah.
İçeride, içeride, içeride. Aziz bak şurada.
Yavaş.
Arkadaşlar biraz daha görüntü alalım. Onun icabına bakacağız. Burada çok insanları korkutmuş. Özellikle Ahmet'e hep yazdılar Instagram'dan.
Bir ses geldi değil mi Aziz?
Evet, şuradan bir ses geldi. Aynen. O üzerimize ilk koştu ya, bir, bir darbe vurdu bize arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz, şuraya bir gölge geldi.
Nere abi?
Şuraya bir, gö- bir gölge gibi bir şey geldi.
Ben de az önce gördüm.
He.
Bir bakayım dedim, bir şey görmedim.
Bismillah. Ne kadar bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Işığı kısalım abi.
Bir şey var mı acaba?
Oradasın. Biliyorum. Niyetimiz konuşmak. Konuşarak anlaşmak.
Aman Aziz. Ne oldu Aziz? Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz iyi misin? Aziz, Aziz. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Aziz. Aziz.